Sizleri UMUD Derneği'ni bilgilendirmek e, üzere e, derneğimizin başkanı Sayın Mahmut Beşirli'ye sözü veriyorum.
Değerli öğrenciler, Endüstri Meslek Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, öğretmenleri, yöneticileri, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Umut, Umudun kelime anlamını herkes biliyor. Umutsuz yaşanmıyor biliyorsunuz. Bir hedefi, insanın bir hedefi, bir amacı, bir umudu olması gerekiyor. Biz de UMUD Derneği olarak bu ismi kullandık. Derneğimizin iki türlü çalışma şekli var. Birincisi bağımlıları tedavi etmek ki bunun içerisine sigara da giriyor. Umarım hiçbiriniz sigara içmiyorsunuzdur. İkincisi de var mı içen? Neyse ben şimdi sigaraya verdiğiniz paranın nerelere gittiğini anlatacağım size zaten kısaca. İkincisi de diğer bağımlılık yapan maddelerin tedavisi. Ama bunlardan en önemlisi de eğitim konusu. İşte sizler burada öğretim görüyorsunuz, eğitim görüyorsunuz. Fakat annenize babanıza nasıl davranacağı hakkında belki bilgiler de alıyorsunuz. Yalnız bu sürenin sürekli yapılması gerekiyor. Bu nedenle birincisi önceliğimiz eğitim. Çünkü tedavi ettirdiğimiz hastalarda bakıyoruz. E, manevi eğitimi, e, böyle aile değerleri, manevi değerlerimiz, geçmiş değerlerimiz, tarihi değerlerimize sahip çıkmayan çocuklarımız, ailelerimizin çocuklarında sıkıntılar görüyoruz. İşte bağımlılığa yakalanmanın ben